DJ Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda filozof sözü kategorisinde Pisagor'a göre hangisi sağlıksızdır ve insanların birbirine savaş açmasına neden olur şeklinde bir sorumuz vardı. A. Ateş yakmak, B. Et yemek, C. Aşık olmak, D. Geometri bilmek, E. Su içmek cevaplarımız vardı. Ateş yakmak bizce kötü bir şey değil, hatta hayati bir şey o şartlardaki doğaya göre. Aşık olmak da keza öyle. Geometri bilmek zaten Pisagor geometri konusunda tüm dünyaya bunu gerçekleştirtiyor ve yaptığı buluşlarla bizleri Pisagor teoremiyle geometriye yönlendiriyor. Su içmek hayati bir ihtiyaç. Su içmezsek dünya üzerinde kalamayız, yaşayamayız. Ama B et yemek o dönemlerde demek ki vejeteryan bir anlayış olabilir. Et yemenin hastalıklı bir bünye yarattığına ve insanların birbirine savaş açmasına sebep olacağını düşündürtebilir bize. Bugünün sözünde ise sorularımızda tekerleme kategorisinde diksiyon eğitiminde de kullanılan bir tekerlemeye göre 40 tane olup 40'ının da kulpü kırık olan hangisidir şeklinde bir sorumuz var. A. Küp, B. Huni, C. Kalp, D. Kulplü beygir, E. Kuyu. Burada diksiyon eğitiminde kullanılan tekerlemeyi size soruyoruz. 40 tane olup da kulpü kırık olan hangisidir şeklinde bir sorumuz var. Doğru cevabı DJ Erman Fen10men kanalındaki 337 numaralı soruda bizlerle paylaşın. Kanalımıza abone olup görüşlerinizi aktarmayı unutmayın diyoruz. Yeni yarışma sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.